Selamünaleyküm. Bugün ben Nazi Almanya serisi serisine başlayacağım. Şöyle başla. Aynen. Avusturya ile savaşa başlıyoruz oyunda. Hani Avusturya adam alıyor ilk önce. Fransa'ya bir şey oldu galiba, bir dakika. Evet. Adam Fransa Krallığı kurdu amına koyayım. Adam değişti. Sovyetler Birliği oradan Sovyetler Birliği değil mi? Evet. Şöyle. Zor be. Çok zor be. Zor. Çok zor. Ne diyor? Moğol özü. Moğol ne lan? Bu ne oğlum? Ha, Moğol Özel Cumhuriyeti. Katıl. Ne yapacaksa. Allah Allah. Kanka sen daha yeni mi bana savaşıyorsun? Ulan topraklarının yarısı gitti zaten. Toprak, toprakların yarısı gitti adam daha bize yeni savaş açıyor ya. Allah'ım yarabbim. <clears throat> Kusura bakmayın, hastayım da. Tamam. Avusturya bitti. Gel abi. İlk toprağımızı aldık. Ben seni Fransa diye değiştirir misin? Fransa Krallığı Marallığı yok. Benim için sen Fransızsın hala. Rengini normal Fransa yap abi. Ee, tamam böyle olsun. Çok açık oldu ama boşver.
Aynen. İttifaka bak anasını satayım. Çok iyi değil mi? İtalya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan. Bu toprak niye bana mı? Soru işareti. Yugoslavya. Senin nerede geçtiğini seçemedim ama yakında değil. Biraz daha zaman geçsin onun için. Türkiye, Türkiye devam edelim. Evet, başka Britanya, Fransa, Tibet. Asya'da gücümüz var. Avrupa'da gücümüz var. Ne yapalım? Bu güçleri nasıl kullanacağız? O önemli. Kullanamazsak kötü. Ya da iki. İhtiyacı devlet niye birbirine savaşmıyor? Niye barış içinde yaşamıyorlar? Mesela ben burada otursam, ben, ben burada yaşıyorum ya diyelim. Ben buradan bu kente nasıl gideceğim? Uçak yok diyelim. Nasıl gideceğim? İzin vermiyorlar gidişe. Gidemem. Ondan savaş abi. İlla savaş. Tamam, devam edelim. Çok şükür. Hakkını yapmamışız. Yapalım şunu. Şunu şöyle bir yirmi beş yeter. Zaten full yirmi beş. Ekonomi büyümesine yirmi, evet, yirmi yeter. Bunu on beş. on beş dedik, yirmi yaptık. Orada basımını otuz ya da yirmi beş yap. Tamam. on tane kaldı. Beşer beşer. Tamam, bitti.
Vergilerimizi atamıyoruz mu oğlum biz? Vergiyi tavanı çıkartalım da. Şimdi Avusturya toprağı bittiğine göre bu orduları toplayabilirim. Ee, ne, ne var abi? Tamam, barış kabul et. Aslında ilk toprağı bir ne yapayım ki? Ben sömürgeci devlet değilim. Tamam, şimdi ben buralara yüz yerleştirdim. Almanlar Alman yapalım. Yeniden Cermen olduğumu hatırlasınlar. Tamam, çok iyi. Hepsini yaptık. İttifakın şeklini çekti. Şimdi böyle bir dakika. Asimilasyon olmasa da çekiye saldırmayacağım. Değil mi? Şimdi ben Sovyetlerle değil de tek başıma Polonya alabilir miyim? Bütün müttefiklerimle saldırsam çok şekil, çok kolay bir şekilde alırım bu arada. Bütün toprağını da alamamışlar. O sıkıntı. Ee, ne yapacağım, ne yapacağım? Polonya'ya saldıracağız. Ana burada ordu var ha. Bu senaryoyu ben bir yerden aldım. Tam hatırlamıyorum ismini. Yani oyun içinde yok bu senaryo. Gönder. Bu orduyu da aşağı gönderdim. Böl. Yetiyor değil mi? Evet yetiyor. Çünkü buradaki ordular sıkıntı var. Çekin içinde ordu kalmasın. Tam olsun yeter. Böyle tam olsun yeter oldu. Tamam, bakalım. Tam. Social Danzig'e de gir.
Şimdi şurada şu toplayalım. Bekle. Bunu ben şöyle yarısını şuna saldırtayım buna. Sonuçta bu çok saldırabiliyor. Aynen. Orduyu çok kırmıyoruz. Tamam.
Sen çıkmayacaksın balkona, hayır. Ben çıkacağım.
Şimdi ben buraya orduyu kaydırmam lazım değil mi? Nasıl yapalım? <clears throat> Burnun da efsane tıkalı var ya. Tamam. Çok güzel. Hala ilerliyoruz. Başkent düştü. Varşova düştü değil mi? Tamam. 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 Aa, sen de bir gel ama.
Heh. Sonra hala aile sorunları boşluyorum ya. Kusura bakmayın. Aile sorunları hala devam ediyor. Daha yeni olduğu için. Daha alışamadık, alışamadıkları için. Danzig sen bana kaç kere savaş açacaksın? Hı? Kaç kere sen bana savaş açacaksın? Bu kaçıncı oldu be Danzig? Adam bana iki defa savaş açtı. Ne oluyor iki, iki defa savaş, savaş açınca? Hayır. İnşallah abone olurlar ya. Abone olun abi. Lütfen. Bakın arada bunu hatırlatacağım. Çünkü şu an düşük abone sayısına sahibim. Ve yükselmem lazım. Ya ben Polonya'yı yemeden bırakmam oyunu. Gıcık oldum. Şunu şuraya gönder, şunu şöyle. Bunu böyle gönder. Bunu böyle. Neyse boşver yesin o. Şunun yarısı böyle. Yarısını şöyle. Her tarafa ordu gönderdim artık. Pes etti Allah. Allah Allah. Pes etti Allah Allah. Baksana adam güç çıkmış toprak parçası kaldı. Adam hala pes etmiyor. Onlar sesle beceri çıktı ama vermiyor.
Çünkü ben işgal ediyorum. Ben işgal ediyorsam benimdir. Şimdi evet. Bu adam buraya gelebilir mi? Gelir. Orduyu kaydır. Yoksa belli olmaz ama. Şimdi evet. Fransa. Ne haber? Aramız nasıl seninle? Eh işte yani, değil mi? Eh işte. Eh işte olmasın da iyi olsun ha. Adamın hala burada ordusu varmış. Bizim orada arkada kaldığı için. Geldim lan geldim bekle geldim. Geldim bekle geldim. Az bir savaşımı keseceğim çünkü orduları düzenlemem lazım artık. Normal Polonya sınırına getirip modern Polonya sınırı var ya, orada orduları şey yapacağım. Dizeceğim. Şöyle şey. Bunu şuradan yani buraya kadar çekeceğiz. Böyle. Daha güçlü saldırmak şey yapıyorum bunu. Aynen. Polonya'nın burada güçlü bir ordusu var. Aynen, o güçlü orduyu eritmek için biraz ordu gönderebilirim. Bu güçlü ordu hasar yerse daha kolay eritebilirim. Şöyle kaydır. Sen bana şunu versene. Versen bana şunu. Veriyor mu? Bakarız şimdi.
Vermiyor. Peki. Ben seni savaşta güzel yemesini bilirim de. Bekle az. Az bekle. Bu video yirmi, yirmi dakika olacak herhalde. Olsun. Tamam. Ulan modern dünya Polonya niye devre dışı Almanya'yı? Bir dakika, Nazi Almanya'sı ekonomik açıdan daha güçlü olduğu için Polonya'yı yenebilir. O da var. Çok çok şükür savaş bitti. Ben bu adamın topraklarının hepsini alamıyorum değil mi? Evet. Maalesef alamıyoruz. Şimdi hepsini bırak, ben seçerim. Ben seçerim de. Şöyle aynen Alman İmparatorluğu topraklarını bir alalım. İmparatorluk topraklarını bir al alalım biz. Şöyle çevirelim böyle ortadan. Şöyle. Nasıl? Güzel oluyor. Evet. Şöyle. S S B'ci toprak kaldı lan burada.
Yok mesaj diyorum ya. Burada çocuğun peşine çocuk arasını kesemem. Ben şimdi ne demek istiyorum? Yok, iki oğlum oğul oğul sevenlerim.
<laughs>
Sekiz yaşında var. Ya bir de bu seviyorum. Ben evde çocuğum var. Evde bir sevenlerim ya. Onu yani bir çocuğu sevenlerim ya.
Tamam.
Bırak altmış dört. Değil mi? Evet. Tamam. Gönder. Sonuçta hepsi ben oldu. Ultimatum. Eksi on değil mi oğlum? Evet. Eksi on ile aktarıyor. Şimdi seni almamışım. kırk dört toprağı. Bir vasal serbest var. Polonya. Hiçbirini seçme. Hiçbirini seçme. Açık. Tamam. Şimdi şunu seç. Seç seç. Tamam. Şöyle. Abi Polonya toprağı böyle iyi. Başkentte şurası olsun. Geri al. Hiçbirini seçme. Şunu alayım. Şöyle. Bir seksen üç mü? Ukrayna. Kiev. Kiev Kenzi. Katıl. Şöyle. Şöyle vasal koytunu. Başkent. Aynen. Çok güzel. Polonya hem yaşıyor bana bağlı. Hem de Kiev Kenzi. Kenzliği geri döndü. Ve böylece ben ya şey bırakırım, videoyu bırakırım. Şöyle. Oyunu kaydet. Tamam. Abone olun. Like atın. Yorum atın. Lütfen kardeşlerim.